Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sardunyaları nasıl coşturabiliriz, nasıl açtırabiliriz? Bununla ilgili sizlere küçük bir kür hazırladım. Vitamin hazırladım sevgili arkadaşlarım. Benim sardunya çiçeklerim gördüğünüz gibi sürekli yaz kış açıyor. Çiçeklerini döküyor. Tekrardan devam ediyor arkadaşlar. Bu hazırladığım karışım bir önceki videomda var sevgili arkadaşlarım. Şöyle orkideler ve menekşelere hazırlamıştım. Şimdi sardunyalarıma vereceğim. Bu çayın üstünde kalan demi ve muz kabuklarını bir su içerisinde bir gün bekletip bu şekilde çiçeklerime vereceğim. Hemen sardunyamızın dibinden şöyle bir bardak kabuklarıyla beraber şöyle dökelim arkadaşlar. Evet. Ben bir su bardağı koydum çünkü benim sardunya çiçeğimin saksısı şöyle büyük arkadaşlar. O yüzden onu bir su bardağı olarak koydum muz kabuklarıyla beraber. Bakın kabukları da dibinde. Dilerseniz şöyle onu saksının her tarafına yayabilirsiniz. Bakın minicik sardunyayı bile açtırıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sardunyaların bakımı aslında çok kolay. Yaz kış balkonumda durur. Suyu severler. Her gün sulama yapınız. Yetiştirmesi de çok kolay. Hemen filizden alıp toprağa ekerseniz o zaten büyüyor. Şöyle yabani otlar falan olursa onları da kopartıp alıyoruz. Bakın bu beyaz açmış sardunya. Evet. Şimdi evimizin içine girdik. Burada da barış çiçeğimiz var arkadaşlar. Barış çiçeğimize de bu karışımdan verebiliriz. Belki balkondan sesimi duyamamış olabilirsiniz. Çünkü yolun kenarında çok arabalar geçiyor arkadaşlar. O yüzden sizlere sesim pek net gelmeyebilir. Şimdi dışarıda gösterdiğim sardunyalarıma saksıları büyük olduğu için şöyle bir su bardağı muz kabuğu suyu ve çay koydum. Bir gün beklettim. Onu sardunyalarıma verdim arkadaşlar. Sardunyalar dediğim gibi suyu çok sever. Yaz kış dışarıda dursun balkonunuzda. Her gün de suyunu verdikten sonra muz kabuğu suyunu da mutlaka veriniz. Sardunyalarınız yaz kış açar. Aynı şey barış çiçeği için de geçerli. Barış çiçeğinizin de pıtır pıtır açmasını istiyorsanız mutlaka bu karışımdan veriniz. Karışımımız da bu arkadaşlar. Bir önceki videomda bunu orkide ve menekşelerim yılbaşı çiçeğim için hazırlamıştım. Çok etkili. Lütfen bunu tüm çiçeklerinize deneyin eğer ki açsın, coşsun istiyorsanız. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlarım.